Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, değerli katılımcılar, ülküdaşlarım, basınımızın güzide mensupları. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Fikirlerime değinmeden önce Türk milliyetçilerini, Türkçüleri, ülkücüleri dinleme nezaketi gösterdikleri için Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Beyefendi'ye çok teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum. Türkçülerin, Türk milliyetçilerin sorunlarını birkaç dakikalık konuşmaya sığdırmak elbette mümkün değil. Ancak şunu çok net ifade edebilirim ki, Türk milletinin dertleri ve meseleleri bizim dertlerimiz ve meselelerimizdir. Üzülerek görüyorum ki devletimiz ciddi bir egemenlik sorunuyla karşı karşıyadır. Dünya siyasetinin milletler rekabetiyle belirlendiği şu zamanda Türk milliyetçiliğinin, Türkçülüğünün örselenmesi, ne mutlu Türk'üm demenin bile yasaklanması egemenliğimizi tehdit eden kasırganın öncü rüzgarıdır ve başlı başına bir intihar halidir. Bu iklimden, bu haleti ruhiyeden uzaklaşmamız elzemdir. Egemenliğimiz Türk milletinden koparılmak istemesinin hızını, yaklaşan kasırganın vitesini, elini kolunu sallayanın ülkemize alınması ve hatırı sayılır bir kısmına vatandaşlık verilmesi arttırmıştır. Az evvel de söylediğim gibi, dünya siyasetinin milletler rekabetiyle şekillendiği şu sıralar bu felaket sürecinin önüne geçirilmeli, geçilmesi bizlerin en büyük temennilerinden biridir. Bu zaruretin kurucu parti olan Cumhuriyet Halk Partisi'ne ödevler yüklediğini hatırlatmak isterim. Gazi Paşa'nın, Ulu Önder'in partisinin sorumluluğunun mevcut siyasi partilerin hepsinden daha ağır olduğunu düşünüyorum. Türk milleti ve Türklük vurgusuna her fırsatta dile getiren kurucu kadroların yazılımını yaptığı fabrika ayarlarına geri dönmek, kendisini ulusalcı olarak adlandıran kadroları da hiç şüphesiz çok mutlu edecektir. Sayın Genel Başkanım, temennim odur ki siz bunu becerebilirsiniz. Buna canı gönülden inanıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi olarak gerek ana kanepede, gerek mecliste, gerek parti örgütlerinde Türk milliyetçilerinin hakkını teslim edeceksinizdir. Buna inanıyorum. Bu teslimin de bir tarihi görev olduğunu düşünüyorum. Ülkemiz için özlenen tablonun da bu olduğuna inanıyorum. Gökalp, Akçura, Gaspıralı, Atsız, Dündar Taşer, Galip Erdem, Mahmut Esat Bozkurt ve Atatürk gibi ciddi bir entelektüel kadroya, bilince, hafızaya sahip Türk milliyetçilerinin siyasetten bürokrasiye her köşede yer bunları bulmaları milletimiz için olmazsa olmaz bir ihtiyaçtır. Ülkücünün çilesi bitmez, dertli olmayan da ülkücü olmaz. Kurtuluş titreyip kendimize gelmekte. Umut ediyorum Cumhuriyet Halk Partisi ve siz bu titreyişte milletten elinizi esirgemeyeceksinizdir. Bu toplantıyı tertip edip bizlere kelam hakkı tanıyıp bizleri dinleyeceğiniz için başta size ve Deniz Demir Beyefendi'ye çok teşekkür ederim.
Benzeri toplantıların ülke genelinde tekrarlanmasını temenni ederim. Sayın Genel Başkanım, eminim ki bizleri tanıdıkça daha çok seveceksiniz. Konuşmamı bitirmeden önce bir de ricam olacak. Ulu Önder fikirlerin babası olarak Ziya Gökalp'i işaret etmişti. Kabul buyurursanız size Ziya Gökalp'in Türkçünün Esasları kitabını hediye etmek isterim. Eğer gene tekrardan kabul buyurursanız oğlum Hüseyin Alparslan'ın bu kitabı size takdim etmesi beni çok mutlu eder. Siz uygunsanız siz buraya alabilirsem, oğlum da eşimle beraber kitabı verirse çok mutlu olur.
Türkler Tanrı'nın keskin kılıcıdır. Dünyaya nizam verir demiş Ulu Türk Hakanı Atilla. Biz öyle bir neslin, öyle ataların evlatlarıyız. Ama şu anda Türkler dünyaya nizam verebiliyor mu? Bırak kendimize nizam verebiliyor muyuz? Türkiye'nin içinde bulunduğu durum gerçekten içler acısı kardeşlerim. Bakın, Türkiye yirmi iki yıldan beri, yirmi yıldan beri bir yönetimin altında. Recep Tayyip Erdoğan Bey'in yönetiminde. Ve yanında da şu anda bizim eskiden genel başkanımız olan, hala M H P Genel Başkanı, ülkücülerin lideri gibi duran Devlet Bahçeli Türkiye'yi yönetiyorlar. Arkadaşlar, hangi şeyimiz doğru gidiyor? Kurda sormuşlar, neden boynun eğri diye. Nerem doğru ki demiş. Dış politikaya bakalım. Dış politikada tamamıyla bir politikasızlık hakim. Yeri geldiğinde oraya buraya posta atmakla meşgul büyüklerimiz, yöneticilerimiz ama devamlı eziliyorlar. Örnek veriyorum, Mavi Marmara gemisine baskın yaptı İsrailliler. Orada bir sürü insanı öldürdüler. Karşılığında ne oldu? Bir tazminat alabildik. Daha dün Yunan hücum botları Türk gemisine, yük gemisine, Türk bayraklı gemiyi kurşunladılar. Sonuç hiçbir şey. Daha önce biliyorsunuz on beş Temmuz olayı olduğunda devlet başkanımız ne demişti? Bu olayın müsebbibi Birleşik Arap Emirlikleri'dir demişti. Onlar tertiplediler. Daha sonra ne yaptılar? Gittiler onlarla gayet güzel konuştular. Kaşıkçı'nın öldürülmesi cinayeti olayında bunun faili Suudi Arabistan Veliaht Kraliçesidir dedi. Arkasından gitti onunla kucaklaştı. Ha bunların hepsinin gayesi belki üç beş kuruş para bulmak için, Türkiye'yi içinde bulunduğu derin ekonomik çıkmazdan çıkarmak için falan yapmış olabilir. Ama bu şekilde bulunan paralar, şuna iyi bilelim ki yarın Türk milletinin egemenliğini yok eder. Bu şekilde paralarla dönme suyla değirmen dönmez. yüz yirmi sekiz milyar dolar kayıp, onun hesabı belli değil.
elli altmış milyar dolar açık var, onun hesabı belli değil. Peki nasıl kurtaracak bu Türkiye? Kim kurtaracak bu Türkiye'yi? Şimdi Tayyip Bey ve yanındaki ortağı, hatta üçüncü ortakları da var, Doğu Perinçek Bey. Bunlar diyorlar ki Türkiye'yi biz kurtarabiliriz. İşte beka sorunu. Biz olmazsak Türkiye hayatta kurtulmaz. Başka kimse bu işi yapamaz. Şimdi biz, ben doktorum arkadaşlar. Bizim bir Rasim Adasal diye bir hocamız vardı, profesör, psikiyatri profesörü. Derdi ki, arkadaşlar bir insanın aya hava gideceğini düşünmesi hastalık değildir. Yani aya oksijen gidebilir. Olabilir. O zaman bitki olur, çiçek olur falan. Ama birileri kalkıp derse ki aya bu havayı sadece ben götürebilirim derse o hastadır derdi. Aman dikkat edin, tedaviye muhtaç derdi. Maalesef şu anda bizi yönetmeye yönetenler böyle bir hastalığa düşerler gibi geliyor. Benden başka kimse bu işi yapamaz falan filan. Bunların hepsi hikaye. Elbette bu milletin asil evlatları kendilerini kurtaracak yönetimleri de, liderleri de bulurlar, çıkartırlar. Şimdi ben Sayın Genel Başkanım Kemal Kılıçdaroğlu'nu takip ediyorum. Özellikle dört beş yıldan beri uygulamış olduğu politika, Allah ondan bin defa razı olsun, Türk milletini birleştirici, bütünleştirici, bir araya getirici politika. Ve solun bir takım hastalıkları var. Ben bunu biliyorum geçmişten. Ben M H P'nin dört beş yıl teşkilatlardan sorumlu genel başkan yardımcılığını yaptım. Alparslan Türkeş zamanında. üç yıl İstanbul İl Başkanlığı'nı yaptım. Eski bir politikacıyım. Şimdi Genel Başkanımız bu yenilikleri yaparken bazı cılız sesler C H P içerisinde de ortaya çıkıyor. Yanlış yapıyor. Efendim ne gerek var? Ya bu, siz Türk milletini tanımıyor musunuz? Türk milletinin hassas noktalarını bilmiyor musunuz? Türk milletinin yüzde altmışı, yetmişi sağ politika gidiyor. Yüzde otuzu sol. Bunun sebebi şu bu. Geçmişten beri kurucu parti bu. Kurucu parti. Eğer Atatürk on sene daha fazla yaşasaydı bu oran tam tersi olurdu. Yüzde yetmişi otuz da olabilirdi. Ama gerçek bugün bu. Bu şartlar altında Türk milletinin manevi değerlerine saygı göstermek en azından. Bu şart. Bunu yapmazsak, bunu yürütmezsek bu millet bizi anlaması falan mümkün değil. Mesela örnek veriyorum, Turban davası. İlk ortaya çıktığı yıllarda rahmetli Ecevit çıktı mecliste, o turbanlı kadını, Refah Partisi milletvekilini, atın bunu dışarıya dedi. Bizim Devlet Bahçeli Antalya milletvekilimiz vardı, Nesrin Ünal. Turbanla seçilmişti, gelmişti. Meclise girerken turbanını kafasından çıkarttı. Bu turbanı tamamıyla A K P'nin istismar etmesine izin verdi. Ve bunu on sene, on beş sene kullandılar ve iktidarlarını devam ettirdiler. Mesela ben dikkat ediyorum, Ayasofya meselesi oldu.
Eskiden olsaydı sol buna karşı çıkardı. Ne gerek var efendim işte Avrupalılar kızar, orası kilise, cami değil falan. Sayın Genel Başkan Kılıçdaroğlu ne dedi? Yapın dedi kardeşim. Getirin biz de imzalayalım. Ve istismar edemediler. Sömüremediler. Netice bitti. Bir haftada bitti. Daha fazla sömüremediler yani. Şimdi arkadaşlar bunlar böyle olunca benim inşallah diyorum ki Sayın Genel Başkan'ın bu politikasına uyguladığı mesela Melih Gökçek Ankara'yı on dört yıl idare etti. Her seçimde çıkıyordu ortaya. Sola oy vermeyin. Ben sağcıyım. Refah Partililer, M H P'liler, ANAP'lılar, doğru yollar, bana oy verin. Ne oldu? Sayın Genel Başkan son seçimde Mansur Bey'i aday gösterdi. Yıktık Ankara'da onları. İstanbul'da da aynı şekilde oldu. Yani burada oyuna gelmemek lazım. Sayın Genel Başkan'ın çizdiği politikayı hepimiz çok iyi anlamamız lazım. Allah bizimle beraber olsun. Ben inanıyorum gidecekler. Hiç yolu yok. Tayyip Bey görüyorsunuz yıllarca FETÖ'yü destekledi. Ne istedilerse vermedik dedi. Arkadan FETÖ olayı ortaya çıkınca Allah affetsin dedi. Efendim gökdelen politikasını o getirdi. Taş yığını haline getirdi Türkiye'yi. Ondan sonra hata yapmışım. Dikey mimari hatalıymış. Allah beni affetsin dedi. Ben de şöyle söylüyorum Tayyip Bey'e. Tayyip Bey kusura bakma. Seni götüreceğiz. Senin sonun geldi. Hata yapıyorsunuz falan dersen biz de Allah'tan af dileriz. Ya Rabbi yanlış yaptık kusura bakma deriz. O bizi de affeder. Allah'ın bir tek kulu Tayyip Bey değil ki. Biz de Allah'ın kuluyuz. O da bizi de affeder. Hiç şüphem yok. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Sayın Genel Başkanım Allah size güç versin. Sonuna kadar yanınızdayız. Ülkücüler olarak sonunuza kadar yanınızdayız. Ve biz bu işi bitireceğiz. Çok teşekkür ederim.